Tüm makyajımı sadece rujlarla yapıyorum. Fondöten için böyle iki tane seçeneğimiz var. Bu böyle duruyor. Bu da böyle. Sanırım tüm yüzüme bu ruju süreceğim çünkü daha çok bütünleşti gibi. Bu arada L'Oreal'in bu rujunu hatırlayan var mı? Bence bunu sadece oldlar bilir. Çok eski bir koleksiyon rujuydu. Ben de niye aldım bilmiyorum. Bunu böyle her yere sürüyorum. Diğerini de göz altlarıma süreyim. Bir şey diyeceğim. Aradaki farka bakın. Bronzer için böyle bir rengim var. Şu an aslında bronz olmaya ihtiyacım var mı? Bence yok ama yine de biraz sürelim. Yani dağıtınca yok gibi oldu çünkü ten rengim zaten. Allık olarak da böyle bir pembe süreceğim. Şimdiye kadar en güzel duran şey herhalde buydu. Highlighter olarak böyle sedefli gold yansımalı bir rujum var. Bunu hiç kullanmıyorum. İlk defa burada highlight olarak süreceğim. Yansıması güzel oldu bu arada ama rengi biraz koyu tabii. Şimdi gözlere geçmek istiyorum. Bu kontür yaptığım renkle buralara derinlik versem nasıl olur? Biraz kirpik diplerinden de geçiyorum. Far kısmı bence hiç fena olmadı bu arada. Gayet güzel duruyor. Üzerine de yine o sedefli rujlardan bir renk süreceğim. Ortasını aydınlatmak için. Gerçekten sanki krem far sürmüşüm gibi oldu. Şimdi eyeliner'a geçeceğim. Eyeliner olabilecek bir siyah rujum yok. Yani zaten siyah rujum neden olsun? Hani çok normal bir şey. Kahverengi rujum olabilirdi ama koyu kahverengi yok. Fakat lacivert rujum var. O yüzden bu lacivertle eyeliner yapacağız. Böyle biraz fırçamın ucunu alıyorum. Eyeliner olarak aşırı iyi oldu. En son olarak rujların asıl kullanılması gereken yere yani dudaklara geliyoruz. Şimdi bu renkle bir çerçeve yapacağım. Dudak kalemi gibi yapmak istiyorum. Ortasına da bu rengi sürüyorum. Makyajım bitmiş halde böyle oldu. Bence fondöten yerine sürdüğüm ruj dışında hepsi çok iyi oldu. Ama bu kullandığım rujlar biraz eskiydi. Şu an yüzüm böyle hafiften kaşınmaya başladı. O yüzden hemen çıkartıyorum bunu. Görüşürüz.